Ah İsmail dedim, ah ruhu şad olsun. Gonca kız, sen bilin mi bu güller nasıl gelmiş bu Isparta'ya?
Efendim? Bilmiyorum. Nasıl gelmiş?
Bu ev toprağın evladı Müftüzade İsmail diyorlar biri varmış. Ta Osmanlı zamanı. Görev icabı ya uzak memleketlere kızanlığa gitmiş. Ta Bulgaristan'a. Sonra orada bakmış ki böyle her yanları gül, gül bahçesi. Herkes hem göynünü hem karnını gülle doyuruyor. Ya bir sevmiş, bir sevmiş gülleri. İstemiş ki kendi memleketinde de böyle gülistanlığa olsun. Dönerkene Isparta'ya bir küçük gül fidanını almış, bastonu içine saklayıvermiş.
Neden bastonunu saklamış?
Kızım, kimse böyle bir güzelliğin başkasına yar olmasını istemezmiş de ondan. Ya işte İsmail Efendi o sakladığı bastonundaki fideyi buralara kadar getirmiş. Her yerlerini, bahçesini gülle ekip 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 Gülistan'a çevirivermiş.
Şu baston işini ben de bilmiyordum ha.
Ya işte bütün orlar Gülistan'a çevirmiş ama yıllarını vermiş, varını yoğunu vermiş. Oo, sabretmiş, azmetmiş. Sonunda da bütün şehrin talihini değiştirivermiş. Ya.
Yoksa senin şu sırlı gül yağı formülü de İsmail Efendi'den mi?
Karıştırma sen onu. Oy. Ay bunun kapısı da pek ağırdır ya. Sağ olasın kızım. Demem o ki her şeyin başı sabır kızım. Bütün güzellikler sabrederek olur. Sabırsız hiçbir şey olmaz yavrum. Hiç.
Gonca Hanım, yani eğer birkaç gününüz daha varsa bence çevreyi bir gezin derim. Yani sadece güller değil, antik kentler, göller, birçok yer var. Isparta güzel memlekettir.
Ya ben gelirken uzun kalmayı planlamamıştım. Yani bir dahaki sefere diyelim.
Kız ben kime diyorum? Ha? Sen niye bir durmuyorsun kızım? Kurt mu kaynıyor sende? E gidersen kızım gideceğim de gideceğim diye tutturmuşsun. Emanetlerini vereyim gidersin yavrum. Tövbe tövbe.
Siz kalmışsınız, azar yemedim yani.
Kusura bakmayın. Öyle söylemek istemedim. Biraz yorgunum da.
Yok yok, yani önemli değil.
Ya teşekkür ederim. Size de zahmet verdim buraya kadar.
Yok, rica ederim, ne demek. Madem bugün gidiyorsunuz, bir daha görüşemeyiz herhalde.
Evet.
Çok memnun oldum, iyi yolculuklar.
Ben de sağ olun.
İyi misiniz?
İyiyim. Hayır, merak etmeyin. İyiyim.
Gonca kızım. Hadi bir geliver de gül şerbetinden içiver ha. Gel kızım.
İyisiniz değil mi?
İyiyim. Geliyorum.